Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Halil. Bugün F T B Ultimate e, bölüm beş ya da altıdayız. Sanırım altıdayız ama emin değilim. dört, beş, tam olarak emin değilim ama muhtemelen beşteyiz ya da altıdayız muhtemelen, özür diliyorum. E, bu arada evin bir kısmını tamamladım, yeni evimizin. Şuradan biraz şey yardım. Ha evet, bu arada camla kapladım üstünü. Şöyle çok ciks. Kum artmış bu arada. Neyse, kumları atarız. Kumlara gerek. Oo, yeni maden mi bura? Bir saniye, bir saniye. Buraya yeni maden mi? Değil. Hadi be. Neyse. Şimdi ha sticky resin. Şimdi ben o kadar uzağa gittim. Bayağı gittim. Bayağı bayağı bayağı. Sticky resinlerin bildiğiniz e, anasını ağlattım. E, ve de bayağı bir topladım. Yani iki altmış dört rahat çıkmıştır. Belki daha fazla. O derece bir şey. Evet. Şunlar da dolmuş. Şurada bir stack daha vardı. Şurada. Evet. Bir yarım stack daha pişirelim biz. Tamam. Zaten bu on yedi tanesini full buna ayırdım. Ben aslında kırk elli tane falan da hepsini buna ayırdım. Şöyle, tamam. Madene ineceğim yine ama biraz barrel yapacağız yine. Barrel yetmedi çünkü. Daha bir sürü barrel, barrel lazım. Neyse ya, barrel toplamayacağım artık. Şunu koyalım. Mis gibi chest'imiz var. Her şeyimiz var. Şurada bir baktım altmış iron. Şurada bir baktım yüz sekiz iron. yüz altmış sekiz iron'ım var tam olarak. Ee, yüz altmış sekiz iron. Yuh dedim. Oha. Yani maşallah. Ee, yüz altmış sekiz iron eşittir yirmi bir tane diamond arkadaşlar. Ee, şimdi bu bölümde madencilik yeter bence. Çok fazla yaptık madencilik. Ee, şunu atalım. Hmm, Frozen Ocean, Ocean Biome. Bunu araştırmam lazım. Çünkü bilmiyorum tam olarak bu modu. Şey modu, yeni bir dünya kurabiliyorsunuz. Öyle bir mod. Evet, tamam. Şimdi ben biraz tarıma geçeceğim. Ee, yok ya, tarıma geçmeyelim. Bu arada şey var mı? Marble, marble. Aa, marble. Ha, şey koymuştuk, tamam. Tamam. Biraz daha şu şurada bir tane maden vardı. Oradan marble toplayalım. Maden üç. Evet. Evet, şimdi.
Evet, e, bu arada yarın bir buçuk saatlik gelecek videodan bahsedeyim. Bir ya da bir buçuk, onu da söyleyeyim. Ve de yarın akşama doğru yükleneceğini söyleyebilirim ancak. Yani ancak akşama doğru. Çünkü sabah çekeriz. bir iki gibi falan, iki üç gibi hatta. Akşam yani iki üç gibi. Montajlanması, iki tane montaj programı. Bir yarım saat yarım saatte kırk beş dakika kırk beş dakika desek bir buçuk saat. Yüklenmesi yine iki iki buçuk saate alır. Yani siz altı ya sekiz dokuz gibi ben bu videoyu yükleyeceğim. Bunu değil yani. Onu. Tamam. Bu yani. sekiz dokuz gibi en geç yüklenir umarım. Bu arada aradan iron topladım ya. Yuh. Yuh bana yani. Yuh ya. Yuh ötesi yani. Neyse. Bu arada Ultimate'de çok zor yapmak her şeyi. Lanet olsun ya. Biz ilk başta Generator ve Bedbox yapacağız bu bölümde. Ya da belki Thaumcraft'a geçebiliriz. Bir ihtimal. Neyse. Hatta belki canlı yayın bile yapabilirim. O daha mantıklı. O kadar video yüklenmez yani. Saatlerce yani. Öyle böyle değil. Değil. Bu arada jail dedim la. Tamam. Tamam. Ben e, yeni yaptım eve gideyim. Şuralarda bir yerlerdeydi. Keşke işaret atsaydım. Şimdi bir saat arayacağız ya. Şöyle dümdüz gitmiştim sanki. Böyle. Sanki şu... Aa buldum, tamam. Buradaymış. Anam, devamını getirmeyi unuttum. Neyse şuraya home yapalım. Ondan sonra depo. Tamam.
Tamam. Home'a gidelim. Ah kasma. Şimdi ben buraya marble döşeyeceğim. Ev biraz küçük oldu ama şimdilik zaten ekleyeceğim biraz üstüne bir şeyler daha. Sonra yani daha. Evet. Tamam. Evet. Evi tamamlayacağız. Ya belki bir ihtimal, yani küçücük bir ihtimal bu evi değiştirebilirim. Hatta ikinci kata bile çıkabilirim o derece. Bu arada ben artık hep bu seed'i kullanmaya karar verdim. Çünkü gerçekten acayip güzel madenler var. Acayip fazla iron kastık. O ne yani? Oha dedim. Oh he yani. Yuh. Bu arada elektronik furnace nasıl yapıyor? Elektrik furnace bu arada, özür dilerim. Elek, pardon yanlış yazdık. Elektrik furnace. Bakalım. Kolay kolay. Bu kadar mı? Ciddi misin? Oo, ben bunu sevdim abi. Bunun yapılışı yok. Neyse. Evet. Thaumcraft yapacağız ilk başta. Belki. Bir sürü şey yapacağız da. Tamam. Marble kısmı hazır. Şöyle. Şunu. Ay. Şunu alalım. Şu tüm köşedekileri alalım. Evet. Buradan da bayağı kastık aslında. Neyse bir tane daha çıkalım şöyle yukarı doğru. Evet.
Tamam. Bu arada copper'ın şartla yapılmış hali var mı diye bakacağım. Çünkü hiç yok ve bana bol bol lazım. Copper. Heh. Pütton. Tövbe tövbe. üç, dört, beş. Olmaz. Konu şeyden iki tane çıkıyor. Olmaz. Ay. Şart. Kömür. Allah. Neyse. Tamam. Burada tamam. Bu arada kapı yanlış olmuş. Şöyle. Evet, simetrik olmadı ama. Olmuş, simetrik olmuş bu arada. Tamam, simetrik güzel. Ev fazla küçük geldi gözüme ya. Neyse. Tamam. Ee, hı. Hmm, Gravity gun yapacağım ben. Iron tamam. Ender Pearl çok kolay. Hayır. Ha, bekle bir saniye. Başka? Başka başka başka. Redstone. Ne başka? Tiny pa. Yes. Abone. Scrap box. Scrap ne? Nasıl yapılıyor scrap? Allah'ım. Evet, bittik. Glowstone'um yok. Glowstone. Ee, şimdi aldık bunu. Bunu da aldık. Olduğu gibi şunları da alalım bakalım kaç tanesi olacak. Ha, bunu almayacaksın ya. Bir saniye, bir saniye, burada chest, bur chest burada kalacak. Pardon. Pardon, çok özür diliyorum. Hatta bunlar da burada kalacak. Sadece orada makineler falan olacak. Burası çünkü chest odası. Tamam. Şunu da alalım. Başka iron. Iron. Marble tamam. Başka yok. Şuradan biraz da kömür alalım. Pişer herhalde. Pardon, tamam. Meşale lazım. Oh, kasma. Bu arada ben madende biraz copper arayışlarına çıkayım. Ne waypoint. En verimli maden teleport. Evet, copper. Hı.
Copper'ın yapılışı yok ya. Şarttan yapacağız, şarttan yapamıyoruz. E daha kasaydın, daha kasaydın, daha kasaydın, daha kasaydın. Şu diamond mı? Ay. Copper, copper, copper. Ama şu iron'ları almazsam içimde kalır abi ya. Evet. Oh, fena düştük. Ya iron. Ya copper'la değişirim. Bir sitenin o oh. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oh yeah. Pardon, artık şey yapmayacaktım. Tamam, olabilir, zaten çok var. Oo, bir tane daha. İki tane oldu. Oh yeah. Pardon, yine heyecanlandım. Ay, sıkılmaya başladım bu işten tamam. Yalnız bu oyunda copper var mı? Ya ciddi söylüyorum, bu oyunda copper var mı? Bu oyunda copper var mı? Niye çıkmıyorsun? Pulverizer. Pulverizer'ımız da var zaten. Bir tanesinden iki tane çıktığını düşünerek iki, dört, altı, yedi yani sekiz, yani dört taneden üç tane karla ah bayağı üreteceğiz. Tamam. Mantıklı ama copper yok. Hiç copper yok. Yani sıfır. Sıfır ötesi. Yuh ya, iron kadar başına taş düşsün ya. Ki bu da yüklü bir miktar ediyor. Ya Rabbi. Şuna bak. altmış orada yedi ya. Yuh. Lan kim vuruyor lan bana? Abi hiç copper mı yok? Sıfır mı yani? Bu mudur? Neyse, oldu o kadar. Teleport. Tamam. Şimdi burada iron'lar ışınıyor. Işınıyor. Burada ışınıyor. Evet, bu iron'ları alacağız. Çünkü iron chest yapacağız şimdi. Seni alayım. Tamam. Şun ile şu ile bir cauldron yapacağız. Ve de bir tane gold eritmemiz gerekiyor. Ve de şunu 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 ve de pardon, bu özel Diamond yirmi iki, oh yeah. Evet, buraya koyuyoruz. Cauldron'umuzu alalım.
sekiz tane mi gold var? Aa, ne sekiz tanesi adamım? kırk dokuz. Uhu. Biraz bunları eritelim. Tamam, bu kadar yeter şimdilik. Allah'ım yuh yani yuh. Maşallah. Bir stack, iki stack. Oha, tam tam olarak arkadaşlar tam şeyini söylüyorum. iki stack, e, at, üç stack. dört tane de iron bulursam üç stack iron'ım oluyor. Evet, şimdi şimdi ben bir tane shard alacağım şuradan. Çubuk. Shard. Ee, en fazla olan water shard. Tamam. Şimdi arkadaşlar değnek yapacağız. Değnekler. Değnek. Evet. İki tane yaptım, ne olur ne olmaz. Tamam. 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 Bir tane değneklerimiz burada. Kaldronumuzu koyacağız ama sonra. Şimdi. Waypoints. Home teleport. Tamam. Meşaleyi unuttuk. Teleport. Şuradan kömür var mı? Şuralarda. bir, iki. Tamam. Odunum varmış şurada. Tamam. Şimdi gidelim. Daha kasaydın. Tamam, seni atalım. Güzel. Yalnız acayip zenginiz şu an. Acayip ötesi. Tamam. De şuraya. Şimdi ah, lav lazım. Hadi ama adamım. Şunu şöyle lav lazım. Ateş de yakılabilir aslında da. Neyse ya. Elimiz kırık değil. Gidip toplayalım. Şimdi. <sighs> Bir tane kova alalım. Sonra depoya gidip o kasma.
Tamam. Şunları şuraya koyalım şimdilik. Ve de maden üçe ışınlanırım. Pardon. Teleport. Güzel. İşte bu kadar. Hafızam ne kadar da kuvvetli. Oha, daha kasaydın. Tamam. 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 Ha evet, önce şu. Tamam. Ve tamam. Güzel. Şimdi buraya kadar gelmişken arkadaşlar, waypoint, depo, teleport, bana şu kadar kömür lazım. Burada kömür var mı? Yok. Tamam. Oh. Tamam, gerisinde iron pişebilir. Tamam. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Güzel. Bende olan bir şey yok. Birazcık stick lazım bize şuradan. Mesela ateş topuya benzer bir şey vardı. Şimdi onu bulacağız. Şimdi. Şimdi gidelim home'umuza. Teleport. Şimdi buluyoruz arkadaşlar. Hmm, bir saniye arkadaşlar, hemen döneceğim. Arkadaşlar döndüm. Ee, şimdi ilk başta bir ara yapmam gerektiğini ya-, şey yaptım. Ee, iki tane yapmıştık bu arada. Birini buraya koydum. Ee, şimdi biraz araştırdım Nitor'un yapımı. Nitor'du bu arada demek istediğim şey. Nitor arkadaşlar araştırmadan bulunuyormuş ve de ben delirdim. Ah yine mi? Tamam. Atalım bir daha şu table'dan yapacağız. Nasıl yapıyorduk ya? Unuttum yine. Table. Table şu. Tamam, fena değilmiş. Böyle olduğuna eminim. Table. Tamam, tamam, tamam. Evet. Pardon. Ay.
İki tane yapalım yine. Evet. Şimdi şunu şuraya koyuyorduk. Ha evet, hatırladım. Buraya bir tane mürekkep şişesi, şişesi yapıyorduk. Screen Tools. Bunu buraya koyuyorduk. Sonra buna tıklıyorduk ve de bakıyoruz. Şimdi ee, ilk başta arkadaşlar nitorun yapımı için ee, birazcık birazcık ne lazımdı? Bir saniye hatırlamam lazım. Biraz gezersem hatırlarım. Ha, kağıt. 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 Kağıt hatırladım. Kağıt ha, hatırladım. Şimdi buralarda bir yerlerde olacak. T. Burada mı? Değil. Allah Allah. Bana bol bol lazım yalnız kağıt. Evet. Ve de bu arada Nitor'u bulup artık videoyu bitirelim diyorum. Evet, Nitor. Nitor'u buluruz bugün. Tabii önce şu bizim kağıt yapımı için olan. Heh, tamam. Güzel. üç kağıt. Tamam. Wow. Evet, bir şey koymam gerekiyor. Neyse. Tamam, oldu o kadar. Şimdi. Şimdi. Şurada kağıt yapalım, paper. Şuraya koyalım. Şimdi başlayalım. Pardon. Bir tanesi. Tamam. İlk başta meşale, sonra birazcık kömür ve biraz <clears throat> basıyoruz arkadaşlar bulma. Nitor. Buluyoruz Nitor'u. Hadi bulabilirim Nitor'u. Evet, Nitor'u buldum. Şimdi bunları alalım. Nitor'un bulunuşuna bir bakalım. Hop, nerede Nitor? Neyse, bulduk. Şimdi ee, bakalım olacak mı? sekiz tane torch. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane kol ve de sapling. Nitor. Bir tane daha, birkaç tane daha yapalım. Bari de içimize kalmasın.
bir, iki, üç, dört, beş. Aa, pardon, ısınmadı daha. Evet, ilk başta kaynamasını bekleyin. Kaynadı, böyle köpükler çıktığı anda. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bir, iki. Tamam, hatta bir tane daha yapacağım. Çünkü çok eğlenceli. Yansın kazanlar. Olsun nitorlar. Kaynadı mı kazanlar? Atılsın torçlar. Dın dın. Bu sefer eksik attım, umarım olur. Heh, sonuncu sığmadı. Oğlum, eksik atınca da oldu ha. Neyse. Evet, evet arkadaşlar, nitoru bulduk. Gördüğünüz gibi. Çok kolay bulunuyor nitor. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.